Gulivere bize manyak mısınız dedi. Evet, manyağız. Selamun aleyküm, yat aşağı, vur, yat aşağı. Tekrar arabaya dönüşüm arkadaşlar, zekayı gördünüz mü? Ne arabalar var ya, araba farkı. Arabamda çizik bile istemiyorum Uğurcan. Uğurcan, Uğurcan. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz mi? Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. <laughs> Bugün arkadaşlar Ormancı Johnson yapıyoruz. Gerçekten acayip troll. Arabayla beraber gank atacağız biliyorsunuz arkadaşlar. Acayip deli araba kullanıyorum. Deli bir şey olacak. Gulivere bize manyak mısınız dedi. Evet, manyağız. Uğurcan bir şey yap. Bir de yanıma Uğurcan Odet de alırım. Bir de Angela'mız var. Arabayla beraber 3 kişi gank atacağız. Şimdi ben bunu orman def... Bu AP vuruyordu değil mi? Aynen AP vuruyor. Tamam, güzel. Yargı başlasın kardeşim. Ormancı Johnson. TR'ye yeni meta.
Yok amma.
Hadi bakayım. Gel midi ittirelim direkt. Hop. Ye şunu bakayım. Yemedi. Uğurcan ittir. İttir abi. İttir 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 ittir. Tamam. Gel Blue'umuzu alalım. Aa, Akdeniz buradaymış.
Allah Allah Allah.
Gel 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 gel. Araba daha hızlı gidiyor biliyor musun Akdeniz alınca? <laughs> Oğlum Blue'yu 2 saatte kesti lan. Neyse midi beklet, farmı beklet, farmı beklet. Gel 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 gel. Rede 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 rede. Oğlum deli bir şey lan. Oğlum bunu TR'de yapabilecek kalitede bir kanal yok bak. Bak söylüyorum, yok.
Ay götüm.
Acayip deli vuruyor ha. Bununla beraber 4 olursam Uğurcan go. Aşağıya direkt Granger'a gank. Aa, olamadım. Tamam şimdi arkadaşlar ayakkabımı çıkacağım, bekleme süresi. Evet abi, buraya ittirelim.
Arıyor bir itemden sonra karşı düşünsün bak.
Vallahi oğlum ilk AP'ye çıkayım ne olacak bak.
4 olalım da.
Kes bunu. Yat aşağı. 4 olamadık.
4 olayım.
Kule vuralım.
Ben de olayım.
Kule vuralım. Kule vuralım. Gold kasalım. Vur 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 vur. Gold gold. Ne yapıyorsun Uğur? Oğlum. Adam deli çıktı Rıza baba.
Adam kesin abi.
Uğurcan ormanlarımızı dönelim.
Ya XP alalım direkt. Gel alalım.
Ormanlarımızı dönelim Uğurcan. Uğurcan milyonlar önden tut. Oo.
Aha. Lan Angela. Lan. Abi beni almadın.
Beni almadın.
Beni almadın, beni almadın.
Abi kesiyorlar beni.
Uğurcan onun klonu ne? Ay vurdum arabayı.
Dur. Base atıyorum ben. Kaç saniye araba?
Araba 20 saniye. Gel şimdi Blue'umuzu alalım tekrardan. Arkadaşlar belli bir süre şey olacak. Şimdi gankleri atmaya başlayacağız sonra. Şu Blue'umu alayım. Bu arada Blue aldığım için ultim erken dönüyor. Go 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 go.
<laughs> Araba gelsin. Tamam ya.
Uğurcan gel.
Hadi hadi hadi. Go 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 go. Bak harika oyunu attım önceden.
Uğurcan oğlum oyun dondu.
Donmadı donmadı, go go go.
Selamun aleyküm, yat aşağı, yat aşağı. Ulan biz neyiz böyle?
Be.
Parmak bez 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 bez. Tamam, şimdi AP itemi çıkmaya başlayabiliriz.
Lan bunları da keselim.
Kardeşim Turtle. Şunları yatır aşağı.
Oğlum lan önündeki adam atlayamıyor.
Yattı, bu da yatar, bu da yatar.
Ben
Yattı, yattı, yattı. Oğlum Rom itemi aldım yanlışlıkla. Ya sen nereye gidiyorsun lan?
<laughs> yanlış kişileri alıyorsun bak arabaya.
Tamam abi, çık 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 çık. Go go go. Oğlum yanlışlıkla Roam itemi aldım Uğurcan. Dur abi, orman itemini fullleyeceğim ben direkt. <laughs> Ormancı araba.
3-0.
3-0 abi. Bu oyun win. Bu oyun garanti win arkadaşlar.
Base atsana, base at.
Dur oğlum, arabam yok ki. Red alacağım. Turtle keselim kardeşim. Turtle buff'ına ihtiyacım var. Oğlum ormanlara vuruyor ha bu arada.
Tamam.
Gel gel, red'i al, al red'i. Aşağıya bu arada genge gitmemiz lazım.
Ben mi alayım?
Oo, lapı lapı skor aldı. Buna da çarpma atmayacağım. Hanzo'yu vuralım tamam. Full Hanzo'yu kışkırtalım bir anda da. Ulan hem araba şey yapıyoruz, hem bir de kışkırtma.
Yo.
Gel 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 gel.
Go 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 go.
Geliyorum. Şimdi vuracağım. Buradan böyle döneceğim. Buradan döndüm.
Arabadan çıktım.
Dur dur.
Abi öldüm.
Oy! Oy, çok güzel oynadım orada. Tekrar arabaya dönüşüm arkadaşlar. Zekayı gördünüz mü? Zekayı kes, zekayı. Süper oynadım bak. Arkadaşlar şimdi bir de tamam bekle.
Bekliyorum seni.
Bir tane de job kasacağım. Oğlum şar vuruyor ha. Hanzo'ya bir tane vurduk arkadaşlar. Hanzo'ya bir tane vurduk. Uğurcan arabaya 10 saniye var. 10 saniye var. Ready, Blue'umuzu alalım. Koş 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 koş. Bir kere Murat abicim der misin Uğurcan?
Kardeşim.
Hayır, bir daha bir daha duygulu ama.
Yok şu an olmaz. Hissetmem lazım.
<laughs> Yat aşağı. Uğurcan, Uğurcan. Çok slow verdi Uğurcan.
Öldüm.
Tamam, çok güzel. Bunu da yatır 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 yatır. Ne arabalar var ya. Araba farkı. Uğurcan'cım Blue alabilir miyiz arabama? Aha, Granger'ı gördüm. Geliyorum lan oraya. Uğurcan yap bir şey.
Hadi hadi.
Uğurcan. Uğurcan ben kaçtım. Orada orada. Oh yes.
<laughs> Yine öldüm.
Uğurcan, Uğurcan neredesin? Slow verdim.
Ölüyüm ben.
<laughs> Oğlum Angela 3, benim 3'te 3 atmam lazımdı. Angela çaldı ya. <laughs> Ya ama ya ormancıyım kardeşim ya. Niye redimi çalıyorsun ya?
Yapacağınız işi sikeyim.
Çöp sunadet. Oo, Uğurcan ne diyor? Kim o? Kalita mı? Tamam. Gel buraya. Gel buraya. Nerede o? Nerede o?
Çarpsana bir ona. Bana laf atıyor.
Uğurcan. Burada şey var. Arkadaşlar da ona baktık. Şimdi çıkabiliriz. Beyze git. Orada ben şey yapamadım. Dönemedim ama korkma gel.
Abi korkuyorum. Hanzo geliyor.
Gel kız. Uğurcan gel.
Geldim. Tamam bitti.
Kadita mı demiş sana? Sana Kadita mı demişti onu? Sana Kadita mı dedi Uğurcan? Tamam gel. Gidiyoruz Uğurcan.
Ben fani zaman çıkacağım.
Vuracağız ona.
Hadi Kadir.
Oğlum arabası.
Bak karşı araba da açtı bak. Bana çarp.
Bam!
Yat aşağı.
Uuu! Base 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 base.
Abi beni kesiyor. Hayır.
Uğurcan ben de kaçıyorum valla. Bırak lan Uğurcan'ımı.
Ne yapıyor bu? Bırak.
Yat aşağı, slow da verdim. Tamam güzel, jobumu çıktım şimdi bir tane de kristal.
Abi dolaş aldın.
Yanlışlıkla aldım Uğurcan. Bak şimdi Uğurcan taktiği izle.
Ya ben çok ölüyorum.
İzliyor musun?
Evet. Anladım abi. Artık kuleden hasar yiyor Johnson, haberin olsun. Gel gel base gel base.
Başaramadık.
Neyi başaramadın?
10 saniye var.
Base gel.
Redimi alacağım. Redimi alacağım. Redimi, redego. Arkadaşlar deli vuruyor ya bu arada.
Ben bir yat aşağı.
<laughs> Tek yedi ha.
Abi
Tek yedi.
sürekli bana geliyor.
Acaba neden sana geliyor Uğurcancım?
Çok iyi oynuyorum.
Ben orman döneceğim.
Abi adam bana geliyor direkt. Atlayacağım.
Araba gelebilir. Araba aşağıdaymış, tamam. Gel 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 gel. Hızlı gank.
Korkuyu verdim. Abi adamı sattık abi.
Oğlum bu daha önemli. Bu şeref meselesi. Uğurcan ne yapıyorsun Uğurcancım?
Bozdu abi.
Oğlum bak hareket hızına bak.
Öyle.
<laughs> Araba burada.
Güzel Angela'da kaldı ya.
Aa, araba ölmüş. Gel Uğurcan. Uğurcan.
Freya geliyor. Kaçır beni.
Kaçırayım seni gel.
Kaç abi, ölürüm. Burada çarpma. Sakın çarpma. Ultim yok.
Tamam Uğurcan. Görev başarılı. Kaçırdım seni buralara. <laughs> Base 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 base.
Kaç kaç kaç. Araba geliyor.
Gelsin bak, arabayı tutacağım.
Araba geliyor abi. Araba geliyor. Hayır hayır.
Tutamadım. Uğurcan, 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 Uğurcan dur kaçıracağım.
Abi yap.
Uğurcan.
Ya öldüm abi.
Ben kaçtım beyler. Allah'a emanetsiniz. <laughs> Adamı emojiyle geçiyorum. Granger'ı bulmak istiyorum. Granger'a tek atacağım.
Abi gel beni base'den al. Peki onu kesmen yok mu? <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı. Hadi.
Aa! Aa! Ölmedi. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Durun arkadaş, hasar oluşmaya başladı. Bir tane de şimdi kan kanatları yapıştıracağım. Uğurcan ölme Uğurcan.
Abi bizimkini kurtarmak için ölüyorum ya.
Oğlum acayip zevkli lan araba orman. <laughs> Yat aşağı.
Ben yok mu?
Harika oyun. Gel abi, ben bir Blue'u alacağım şimdi. Dur şu ilk önce şunu alayım da araba daha hızlı gidiyor.
Bekle geleceğiz ya.
Daha hızlı gaza basıyorsun.
Ay.
Ne kadar komik.
Tamam şimdi abi farmıma bak.
Bekliyorum.
Oğlum bu farm ne? Uğurcan. Bekleyen alacağım seni. Taksi gibi. Oğlum alacaktım ben seni.
Dur dur ben geliyorum. Aha Murat abi Lord alıyorlar. Peki bizim haberimiz var mı onlar Lord alırken?
Hadi bakayım. Çarpı bak. Ormancı çarp. Uf be. Ne çarp attım be.
Yat aşağı. Base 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 base. 16 asistim var.
<laughs> Benim de 10 asistim var. Ormancıyım lan ben. Redimi alacağım.
Tabii Zong yerine parlayan asa alsana.
Alacağım alacağım. İlk önce bir kan kanatları çıkayım. Arabamlı çizik bile istemiyorum Uğurcan.
Hadi güveniyorum. Kes bunu kes bunu kes. Yat aşağı.
Uğurcan stun yedik.
Kaçtım abi. Devam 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 araba.
Arabam yok. Hadi Uğurcan.
Abi sana iki kill aldım. Penta penta gel.
Penta mı? Yürü lan.
<laughs> Götür beni artık.
Oğlum araba dönmüyor bu. Araba hızlı dönmüyor bu. Hemen dönen bir şey değil. Uğurcancım Blue'yu alacağım Uğurcancım. Oğlum çok vuruyorum ya. Uğurcan düşünsene arabayla bir koyuyorum hepsi tek.
Yok amma.
Üf.
Beşine birden. Go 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 go. Granger Granger.
Bak adam korkacak şimdi. Uğurcan bir şey oldu.
Abi beni bıraktın abi. Beni bıraktın abi.
<laughs>
17 asist oynuyorum. Bak top gibi oynadım.
<laughs> Ormancı Johnson arkadaşlar çok güçlü. Arkadaşlar bu tarz serilerin devamını gelmesi istiyorsanız ve hangi kahramanla ormancı yapmamı istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
Bak arabada şarkı söylüyorum.
Şöyle.
Ama utan sesi gelmiyor.
<laughs> Radyoyu açık unutmuşuz.
Ama Angela da girdi artık, bir şeyler yap.
Oğlum ne yapayım Uğurcan? Burada şey oldu. Burada bir duvar var. Bu duvara kim dikti lan buraya?
Devam devam devam.
Ne bileyim abi.
Kim dikti lan bu duvarı buraya? <laughs> Angela'yı almadık abi.
Uğurcan. Çarpla kestim lan adamı.
Ne biçim yaptım ama.
Uğurcan.
Vur vur. Kesersin sen onu.
Oğlum ne yaptım lan ben? Uğurcan base.
Ama yanlışlıkla kill alıyorum bak, yemin ederim yanlışlıkla kill alıyorum.
Base, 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 base. Oğlum ben yanlışlıkla Romit'e... Uğurcan adam gelmiş Uğurcan.
Abi kesiyor adam seni kesiyor. Hayır.
Uğurcan adam bana vuruyor Uğurcan. Kurtarman lazım Uğurcansın sen. Nasıl kurtaramazsın?
<laughs> Tamam abi, özür dilerim.
Uğurcan, Uğurcan. Ya bitirme, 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 bitirme. Lütfen, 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 lütfen. Bufflarımızı alacağız Uğurcan. İlk durağımız bufflarımız. Taşlaştırma vurdu Uğurcan. Tamam.
Bunu da tutacağım. Tutamadım.
Çarp atacağım.
Çarp at. <laughs> Araba çarp atıyor.
<laughs> Çok garip değil mi? Uğurcan base'in etrafına dolaşalım gel.
Ölüyorum ölüyorum, çabuk al.
Hadi hadi hadi. Ölüyorum.
Ley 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 ley.
Beyne gidiyorum. İnfaz edildim abi.
Lan base'e girecek. Oha, arabaya bak, koşuyor. Koşan araba yapmışlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Skorumu çok verdiğim hasarı çok merak ediyorum. Nasıl MVP değilim?
Yani çok güzel.
Yancela 9 5 25 13, ben de 14 2 13 oynadım. Ne oldu be, MVP verseydim video çekiyorduk Mobile Legends. Arkadaşlar böyle video oldu. Çok zevkliydi bence Uğurcan. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ben çok eğlendim ya. Çok vuruyor, cidden çok vuruyor. Bakayım hasara.
40K vurmuşuz. 50 55K vurmuşuz. Sadece çarparak hasar verdik bir de.
<laughs>
Yani böyle bir video oldu arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.